Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda Blaupunkt Granada yirmi iki yirmi modeli bin dokuz yüz elli beş Almanya üretim bir radyo bulunmakta. Radyomuz lambalı ahşap kasa bir modeldir. Bu cihazımızı İstanbul'dan Hüseyin Bey bizlere getirdi. Cihazımızın, e, anahtarlamasında, yani açma kapatma anahtarında bir, e, kısa devre vardı. Bunun tamirini yaptık ve, e, ses anahtarlarının temizliğini yaptık. Kendisine teslim etmeden önce sizlere videosunu çekmek istedik. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Siz de radyo, kaset çalar, pick-up ve makaralı teyp tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Cihazımızı çalıştırmadan önce bir kasasını göstermek istiyorum sizlere. Oldukça güzel ve değerli bir cihazdır. Şu şekilde. Cihazımızı çalıştıralım. Şu anda lambaların ısınmasını bekliyoruz.
The time has come to.
Birçok ayrıcalıkla sizi yükseklere taşımak için hizmetinizde. Vakıfbank.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, enflasyonu
Ayrıntılı hava durum bilgilerine Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün m g m nokta gov nokta t r internet adresinden veya mobil cihazlarınız için Meteoroloji Hava Durumu uygulamasından ulaşabilirsiniz. Denizlerimize ait yirmi dört saatlik hava tahmin raporunu sunduk.
Şimdi haberler.
Sayın dinleyiciler, terör örgütü P K K tarafından TUSAŞ'a gerçekleştirilen hain terör saldırısında yaralanan vatandaşlardan biri daha taburcu edildi. Yedi yaralının tedavileri ise devam ediyor.
Vermez kimlere kalmış o bahçe, çalısı dikenime müşahit.
Bu o an projede yer alıyor.
Her kanama.
Anı olarak nitelendirildi. E, gece ikide başlamıştı. Yaklaşık dört saat kadar sürdü e, ve daha çok askeri noktalar vuruldu. Nükleer te- e, tesisler ya da petrol e, kuyuları hedef alınmadı.
Ses kalitemiz oldukça yüksektir.
Amerika Birleşik Devletleri e, önceden kendisinin haberdar edildiğini ama saldırının e, içerisinde yer almadıklarını vurgulayan bir açıklama yaptı.
Ton kontrollerimiz.
Şimdi İşgalci İsrail Orta Doğu'daki saldırgan politikalarına devam ettiriyor. Ateşi bölgeye yayıyor. Az önce de e, özetlemeye çalıştık.
Video çekim esnasında bu ton kontroller çok belli olmuyor fakat
E, böyle bir saldırı gerçekleştirdi İran'a. E, gerilimi ne kadar daha tırmandırır?
oldukça güzel bir şekilde çalışmaktadır.
Saldırılarını ne kadar daha devam ettirir? Bir sonraki ülke hedefi neresi olur örneğin?
Cihazımızda ufak tefek çizikler mevcut.
Şimdi Nihan Hanım, galiba Orta Doğu'daki meseleleri e, İsrail açısından parça parça almak e, daha doğru olacaktır.
Yaşına göre gayet normal.
Ama ana eksen, ana gündem sizin de vurguladığınız gibi İran-İsrail arasındaki gerilim ve bu gerilimin e, aslında ulaşabileceği boyut ki Ekim ayının başında hatırlarsanız İran'ın İsrail'e bir saldırısı olmuştu ve herkes İsrail'in olası cevabını bekliyordu. Ki siz de altını çizdiniz, bu saldırının boyutları tartışma konusuydu, zamanı tartışma konusuydu. Ve dün gece itibariyle İsrail'in beklenen saldırısı gerçekleşti.
Cihazımızın göz lambası da şu şekilde bir netleyip de göstermeye çalışacağım.
E, ki burada zamanlama açısından bakacak olursak işte önümüzdeki e, haftalarda Amerikan seçimleri var ve Amerika'nın asıl gündemi artık seçim olması gerekecek ki e, buradaki beklenti de saldırının ne zaman olacağı beklentisiydi.
Çalışıyor fakat ortam çok aydınlık olduğu için e, net bir şekilde belli olmuyor. Biraz soluk.
Ki zaten dün akşam itibariyle İran'ın saldırıdan önce hava sahasının boşalması haberleri ortaya çıkmıştı.
Bunun fotoğraflarını Instagram hesabımızda ve Facebook hesabımızda paylaşacağız. Dilerseniz oradan da göz atabilirsiniz.
Diğer havayolu şirketlerinin işte hava sahası
Cihazımızı kapatalım ve sizlere veda edelim. Siz de radyo, kaset çalar, pick-up ve makaralı teyp tamir yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.